Zortik ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Zortik Bunu Yap serisinden devam ediyoruz bugün. Sizlerin bana verdiği cezalı görevleri yapıyorum bugün arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, görev verirken biraz değişik görevler verirseniz daha iyi olur. Çünkü herkesin cezası elmas al. Onun için biraz farklılık yapın, cezaları biraz değiştirin ve video daha güzel olsun. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesi için bu videoya yüz yirmi like bekliyorum. Like atıp yorum bırakabilirsin. Arkadaşlarına bu kanalı önerirsen çok iyi olur. Hep beraber güzelce büyürüz. Büyüdükçe çekilişlerimiz, hediyelerimiz daha fazla olur. Bize destek olan herkesten Allah razı olsun. İnşallah bir gün güzel yerlere geliriz. İlk görevimiz Daryl ile sonuncu olamazsan bana brawlpass al demiş arkadaş. Bu görev biraz sıkıntı şu an benim için. Çünkü Daryl'ın kupası sıfır. Yani bot olduğu için herkes oyunda. En son ben ölmeyebilirim. Bakalım ne yapacağız. Daryl'ın kupasını sıfır sanıyordum arkadaşlar. Kupası iki yüzün üstündeymiş. Bu beni sevindirdi bir yandan. Ama bu adam kaçıyor benden, kaçma. Aynen, al beni, al beni, al beni. Al beni. Al, bir tane daha vur. Ve temiz ki. onuncu olduk galiba, aynen. Abi savaş topuna gir. dört adam öldür. Öldüremezsen ağzına üç kaşık pul biber dök. Bu şekilde arkadaşlar değişik görevler verebilirsiniz bana. Hepsi elmas satın al olursa zaten içlerinden bir tane iki tane tek alıyorum. Geri kalanları diğer görevlerden seçmeye çalışıyorum. Siz de değişik görevler vererek videoda gözükebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar savaş topunda tamı tamına dört tane kill almam lazım. Aha, onu ben alamadım. Yapma yapma. Çok saçma. Kafayı yedi ama. Lan hiçbirini daha biz alamadık la. Bak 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 bak. Atla üstüme. Ultim yok ki. Tamam, güzel. İlk killimizi aldık. Gelmeyin ulan. İki adamın da aslında e, yakın mesafe olması benim için çok iyi. Ultim dolu olduğu sürece bir sıkıntı yok. Tamam. La bunu ben alıyordum, alamadım be. Golü attırmam ki. Bunu ben aldım. Güzel. iki etti. Ya rahat al, rahat dört kill alırım diye düşünüyorum ya. Edgar atlayacaksın mı? Atla atla. La atlasana, ultim var diye atlamıyor ya. Bunu ben mi aldım? Etti üç arkadaşlar. Şunu da alırsam alamadım be. Buradaki adam ölmüş. üç kill aldım. Daha gol bile atılmadı. Hadi bakayım. Bir kill daha alırsam tamamdır. Alırız, daha bir gol bile atılmadı. Aha. Lan.
Şöyle. Gel bu tarafa gel. Ya yine ben alamadım. Çıkmıyorlar ki yuvalarından. Tamam, senin killini aldım diye. Tamam, aldım. Güzel. Hop, güzel bir itiş. dört tane kill aldık arkadaşlar. Yani dört kill gerçekten çok basitmiş. Yani tekli hesaplaşmada belki sıkıntı olabilir ama yani futbolda, elmas kapmacada dört kill basit ya. Çünkü iki dakika sürüyor maç. iki dakika boyunca yapabiliyorsunuz. Güzel. Ben bunu bir atayım. Ölsem de bir şey olmaz. Gerçekten maç çok uzun sürdü ya. Duvar kırılacak neredeyse. Al onu. Tamam. Aldık sizi. on üç saniye. E, bir gol attık mı maç bitecek. Güzel. Hop. Seni güzel itekledim. Kafayı yemedi. Mortis olsaydı garanti yerdi kafayı. Şöyle seni de alalım bebiş. Mortis'in önüne mermi yağmuru ve topu güzel bir sol köşeye atarak maçı bitirdik. Colt ile birinci olamazsan kanalımın tanıt demiş arkadaş. Zaten yorumunuzu videoya kattığımda aynı kanalınızı tanıtmış kadar oluyoruz arkadaşlar. Yine de görevi yapalım. Burası gerçekten arkadaşlar Colt için kötü bir harita. Bu Colt yani burada hiç kasılmaz. Colt kadar berbat bir karakter yok burada. Ne yapacağım ben şimdi? Şunu bir kırsam. Duvara mı değiyor lan mermilerim? Şimdiye kadar çoktan kırardım da bunu. Oo, seri seni. Böyle saklanalım. Yüküm çok az ya. Yük almam lazım. Ortaya da gidemedim ki. Böyle gidelim ortaya. Of, Rosa toplamış ortayı. yedi yük ne Rosa? Rosa abi. Rosa abi yedi yük ne? Neyse. Bir ultilik işim var ya. Akıllı ol yani. Bu adamlar birbirini bitirsin. Abi bu haritada ben Colt ile nasıl oynayacağım ya? Atıcılar oynatmıyor ki. Şöyle. Vallahi son, son ikiye kalırım da birinci olamayacağım galiba. Aha, Rosa kaldı, tamam. Biraz daha işim kolaylaştı arkadaşlar. Şöyle. Yapma. Şu duvar da kırılsaydı keşke. Gelmez misin? Alan daralırsa.
Yapma ya, yapma. Hadi be. Arkadaşın linkini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Oradan gidip benden bir selam verirseniz sevinirim arkadaşlar. Nita'nın ayısı ile bir kişi öldüremezsem bana seksen taş al demiş arkadaş. Ayıma kuvvet, hadi ayı, sana güveniyorum. Alırız biz be. Şöyle hemen aşağıdaki iki yükü almayı düşünüyorum. Çünkü yükümün fazla... Oo, üç yükmüş. Ben bunu alırsam kralım. Hatta bunu alırım. Üstüne seni alırım. Üstüne şuradaki iki yükü alırsam benim ayı tokat manyağı yapar herkese. Lan. Tamam. Bir de aşağı. Heh. Sol taraftaymış. Hata yapıyorduk. He. Tamam, seni de aldım. Güzel. Yüklerim bayağı fazla arkadaşlar. Ayım artık tokat manyağı. Hadi lan, iki tane daha vur. İki tane daha vur. Sıkıştır. Tokatla. Aga be. Lan öldürmek istemiyorum ya. Aa, son adam bir de. Öldürmeyeceğim. Biraz ayımla dalga geçmem lazım. Hatta dalga geçmem değil. Görevi yapmam lazım. Kaçma lan. Yapma işte, yapma. Al al ayı al. Ya al ya ayı. Ayıyla nasıl öldüreceğim adam? Adamın yedi yükü var. Arkadaşı ekleyip ulaşacağım, haberi olsun. İnşallah bu videoyu izliyordur. Dynamike ile üç kill al demiş arkadaş. Bir de tek hesaplaşmada. Bakalım alabileceğiz mi? Şimdi arkadaşlar Dynamike ile üç kill al görevi var. Ama şöyle bir şey var. Ee, ceza yok. Bu son cezadan sonra iyi geldi. Çünkü cezanın olmaması insanın içini rahatlatıyor. üç kill almasam da bir sıkıntı yok. Şöyle ama ilk killimizi aldık. Güzel. Şöyle yükleri toplayalım. Ortadaki iki yükü de aldım mı zaten üç yükü üç kill'i rahat rahat alırız diye düşünüyorum. Oh shit. Gelme. Değdi mi? Değmedi lan. Şöyle bir atsam. Aga be. Neyse sen kaç. Kaçan golanırmış. Ben şunları toplayayım. Oğlum burada ne yükler toplanıyor be. Adama hiç vuramadık mı? Ne yaptık? Neyse şu bir yükü alalım. La bunlar hep birbirini öldürdü. Lan ben öldüreyim seni. Kim kimi öldürdü? Bir kill almışım. Görevi yapamadım arkadaşlar. Bu adamı kessem bile kaçıncı oluyor? Birinci olsam bile şey olmuyor yani. Adam da kaçıyor. Niye kaçıyor ki? Maç bitti la. Neye kaçıyor? Maç bitti maç. La maç bitti maç.
Ve ulti ile tek yedi. Ama sadece iki kişi öldürdük. Bu görevi yapamadık. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi bu videoya yüz yirmi like bekliyorum. İnanıyorum yüz yirmi like gelir bu videoya. Ailemizin daha büyük olması için videoyu, kanalı arkadaşlarınıza önerin. Ailemiz daha büyük olsun, daha büyük yerlere ulaşalım. Daha büyük çekilişler yapalım. Şu an çok ufak çekilişler yapıyoruz. Çok ufak elmaslar veriyoruz ama ileride büyüdükçe daha güzel hediyeler vereceğiz arkadaşlar. Sizlerin yardımı ile bunu başaracağız. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoda hoşunuza gitmeyen bir şey varsa bunu yorumda bana belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.